Merhaba, bugün 13 Şubat 2026 Cuma. Herkese iyi günler dileriz. Sizler için bugün Nikkei Asia'da çıkan önemli haberleri paylaşacağız.
Merhaba. Bugün Asya'da siyasetten teknolojiye, ticaretten jeopolitiğe uzanan oldukça hareketli bir gündem var.
Evet, isterseniz hemen seçimlerle başlayalım. Çünkü hem Bangladeş hem de Tayland'da bölgenin geleceğini etkileyecek çok önemli sonuçlar var.
Tabii, ilk olarak Bangladeş'e bakalım. Biliyorsunuz bu seçim eski Başbakan Şeyh Hasina'yı deviren 2024'teki halk ayaklanmasından sonra yapılan ilk ulusal seçim.
Yani bir nevi bir testti aslında. Sonuçlar ne gösteriyor?
Resmi olmayan sonuçlara göre Bangladeş Milliyetçi Partisi yani BNP, mecliste rahat bir çoğunluk elde etmiş durumda.
Ne kadar rahat bir çoğunluk?
Kendi açıklamalarına göre 300 sandalyenin 211'ini kazanmışlar. Bu tek başlarına hükümet kurabilecekleri anlamına geliyor. Rakipleri Cemaat-i İslami ise 70 sandalyede kalmış.
Katılım nasıldı peki?
Katılım da oldukça yüksek, %60'ın üzerinde. Bu da aslında ayaklanma sonrası halkın beklentilerinin sandığa güçlü bir şekilde yansıdığını gösteriyor.
Yani bir değişim oylaması oldu diyebiliriz. Peki uluslararası tepkiler nasıl? Özellikle komşu Hindistan ve tabii ABD'nin tavrı önemli.
Kesinlikle. İki ülkeden de tebrik mesajları gecikmedi. ABD'nin Bangladeş Büyükelçisi Brent Christensen, BNP'nin zaferini tarihi olarak nitelendirdi.
Hindistan da benzer bir tavır sergiledi sanırım.
Evet, Hindistan Başbakanı Narendra Modi de BNP lideri Tarık Rahman'ı arayarak Yeni Delhi'nin demokratik bir Bangladeş'i desteklemeye devam edeceğini belirtmiş. Ama burada asıl ilginç olan uzmanların yorumu.
Nedir o yorum?
Parlamentoda Cemaat-i İslamiye gibi önemli bir muhalefetin varlığının aslında ülke için olumlu bir gelişme olduğunu söylüyorlar.
Neden olumlu? Genelde hükümetler pek güçlü bir muhalefet istemez.
Çünkü güçlü muhalefet, güçlü denetim demek. Hasina döneminde yaşanan o otoriterleşme eğiliminden sonra uzmanlar mecliste bir denge ve denetleme mekanizmasının kurulmasının hayati olduğunu düşünüyor.
Anladım. Yani yeni hükümetin kafasına göre takılmasını engelleyecek bir güç olacak karşılarında.
Aynen öyle. Bu da demokratik kurumların yeniden inşası için bir güvence olarak görülüyor.
Peki. Bangladeş'te durum bu yönde. Bir normalleşme ve denge arayışı var. Gelelim Tayland'a. Orada da büyük bir sürpriz yaşanmış.
Tayland'da ise bambaşka bir hikaye var. Bhumjaithai Partisi sandalyelerini neredeyse 3'e katlayarak 71'den 193'e çıkardı ve ezici bir zafer kazandı.
Bu çok büyük bir artış.
İnanılmaz bir artış. Mevcut Başbakan Anutin Charnvirakul'un da koltuğunu koruması bekleniyor.
Bu başarının arkasında ne var peki?
Bunun arkasında son dönemde yükselen milliyetçi dalgayı çok akıllıca kullanmaları yatıyor. Ülkenin geleneksel güç odakları olan kraliyet ve orduyla kurdukları sağlam ilişkileri ekleyince
Ortaya bu ezici zafer çıktı.
Tam olarak öyle. Aslında bu bölgedeki genel bir eğilimi de yansıtıyor.
Jeopolitik gerilimler arttıkça seçmenler genellikle güçlü lider ve ulusal güvenlik vadeden partilere yöneliyor.
Peki piyasalar bu tek parti zaferine ne dedi? Genelde istikrarı severler.
Aynen öyle oldu. Yatırımcılar güçlü bir tek parti hükümetinin siyasi belirsizliği ortadan kaldıracağı beklentisiyle sonuçları coşkuyla karşıladı. Borsa %6,5, Tayland bahtı da dolar karşısında %2,9 değer kazandı.
Ama herhalde her şey güllük gülistanlık değildir.
Tabii ki değil. Yaklaşık 15 ilde oy sayımında usulsüzlük iddiaları var ve anayasa reformu gibi ülkeyi bölen konularda derin anlaşmazlıklar sürüyor. Yani yeni hükümetin ilk sınavları bu konular olacak.
Anladım. Bu seçim sonuçları önemli ama hepsi aslında çok daha büyük bir uluslararası gerilimin gölgesinde yaşanıyor. İsterseniz şimdi o büyük resme, özellikle de ABD, Çin ve Japonya arasındaki rekabete bakalım. CIA'nin son hamlesi oldukça dikkat çekici.
Gerçekten de öyle. Bu, sanki Soğuk Savaş döneminden kalma bir casusluk filmi sahnesi gibi.
Ne yapmış CIA?
Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun üst düzey komutanlarından General Zhang Youxia'nın tasfiyesini fırsat bilerek Çinli askeri personeli muhbir olmaya teşvik eden bir YouTube videosu yayınladılar. Video Mandarin dilinde ve doğrudan ordu mensuplarına hedef alıyor.
Videonun mesajı ne peki? Gelin bize çalışın mı diyorlar doğrudan?
Bundan çok daha sofistike bir mesaj veriyorlar. Diyorlar ki, liderleriniz kendi bencil çıkarları için sizi harcıyor. Liderlik potansiyeli olan herkesi acımasızca eziyorlar.
Psikolojik bir operasyon yani.
Kesinlikle. Ordunun içindeki potansiyel hoşnutsuzluğa ve tasfiyelerin yarattığı korku iklimine oynuyorlar. Üstelik bu ilk değil. Geçen yıl da benzer videolar yayınlamışlardı.
Zamanlaması da manidar. ABD Başkanı Donald Trump'ın Nisan'da Pekin'e gitmesi bekleniyor. Bu ziyaret öncesi tansiyonu yükselten bir hamle değil mi?
Öyle. Bu bir yandan masaya daha güçlü oturma, diğer yandan da Çin'in iç işleyişine dair ne kadar bilgi sahibi olduklarını gösterme çabası. Ama bu gerilim sadece gizli servisler arasında yaşanmıyor.
Sular da ısınıyor diyorsunuz.
Evet, Japonya ve Çin arasında bir balıkçı teknesi krizi patlak verdi. Japonya Balıkçılık Ajansı, Nagasaki açıklarında kendi münhasır ekonomik bölgesi olarak gördüğü sularda avlanan bir Çin balıkçı teknesine el koydu.
Kaptanını da tutuklamışlar sanırım.
Doğru, denetimden kaçmaya çalıştığı iddiasıyla kaptanını da tutukladılar. Bu tür olaylar aslında sık sık yaşanır ama bu seferki Japonya Başbakanı Sanae Takaichi'nin o meşhur açıklamasından hemen sonraya denk geldi.
Tayvan'da olası bir kriz Japonya için hayati bir tehdittir dediği açıklama.
Aynen. O açıklamanın hemen arkasından gelmesi olayın anlamını büyütüyor.
Yani bu olaylar birbirinden bağımsız değil, hepsi aynı büyük yapbozun parçaları.
CIA'nin videosu, balıkçı teknesi krizi. Peki Japonya Başbakanı Takaichi bu denklemde nerede duruyor?
Takaichi tam da bu fırtınanın ortasında dümen tutmaya çalışıyor. Mart ayında Washington'a gidip ABD Başkanı Trump ile görüşecek.
Amacı ne bu ziyaretin?
Amacı ikili. Birincisi, Çin'in askeri olarak güçlendiği bir dönemde ABD'nin Pasifik'teki varlığının devam edeceğine dair net bir güvence almak. İkincisi ise Trump'ın Pekin ziyareti öncesinde Çin'e karşı ortak bir politika belirlemek.
Takaichi, Çin'e karşı sert duruşuyla bilinen bir isim.
Evet, seçim zaferini de bu politikalarını hayata geçirmek için bir fırsat olarak görüyor. Savunma bütçesini arttırmak, istihbarat kapasitesini güçlendirmek gibi hedefleri var. Bu durum da tabii ki Pekin'i endişelendiriyor.
Özellikle hangi konuda endişeliler?
Özellikle Takaichi'nin savaş suçlularının da anıldığı o tartışmalı Yasukuni Tapınağı'nı ziyaret etme ihtimalini açık bırakması, Çin tarafından Japon militarizminin yeniden canlanması olarak algılanıyor. Bu, ilişkileri kopma noktasına getirebilecek bir potansiyel taşıyor. Kısacası Pasifik'te tansiyon her geçen gün artıyor.
Bu jeopolitik gerilimlerin bir de ekonomik boyutu var tabii. ABD Başkanı Trump'ın başlattığı ticaret savaşları cephesinde de yeni gelişmeler var. ABD ile Japonya arasındaki o devasa anlaşma ne durumda?
O anlaşma yavaş yavaş somut adımlara dönüşüyor. 550 milyar dolarlık bir anlaşmadan bahsediyoruz.
Evet.
Japonya Ekonomi Bakanı, anlaşma kapsamındaki projelerin ekonomik olarak mantıklı olması ve zarar getirmemesi gerektiğinin altını çizdi. Bu, Japonya'nın her projeye sorgusuz sualsiz evet demeyeceğinin bir işareti.
İlk projeler ne zaman açıklanacak?
Takaichi'nin Mart'taki Washington ziyareti sırasında açıklanması bekleniyor. Kulislerde sentetik elmas üretimi ve gazla çalışan enerji santralleri gibi konular konuşuluyor.
Pasifik'teki bir diğer önemli ticaret anlaşması da ABD ile Tayvan arasında sonuçlandı. Bu da Çin'in tepkisini çekecek bir gelişme.
Kesinlikle. Bu anlaşma ekonomik olduğu kadar siyasi bir mesaj da taşıyor. Anlaşmaya göre Tayvan, sığır eti ve mısır gibi Amerikan tarım ürünlerindeki gümrük vergilerini kaldıracak. Karşılığında da ABD'ye daha fazla tıbbi ürün ve otomobil satacak.
Anladım.
Ayrıca Tayvan, ABD'den milyarlarca dolarlık sıvılaştırılmış doğalgaz ve sivil uçak alımı taahhüdü de verdi. Bu, ABD'nin Tayvan'la ekonomik bağlarını derinleştirerek adaya verdiği desteği göstermesinin bir yolu.
Bu ticaret politikalarının bir de madalyonun öbür yüzü var. ABD Başkanı Trump'ın gümrük vergileri Japon otomobil üreticilerini çok kötü vurmuş görünüyor.
Rakamlar gerçekten sarsıcı. 7 büyük Japon otomobil üreticisinin sadece 9 aylık faaliyet karı bu vergiler yüzünden 13,7 milyar dolar erimiş.
13,7 milyar dolar.
Evet.
Bu, toplam karlarının neredeyse üçte birinin buhar olması demek. Mazda, Nissan gibi devler bu dönemde zarar açıkladı. Subaru'nun karı ise %82 gibi akıl almaz bir oranda düştü.
Bu kadar büyük bir etkiyi neye bağlamak lazım? Sadece ek maliyet mi bu?
Hayır hayır, ek maliyetin çok ötesinde bir durum bu. Aslında burada çöken şey, 10 yıllardır tıkır tıkır işleyen bir sistem.
Nasıl bir sistem?
Hani tam zamanında üretim, just in time denilen bir model var ya, parçaların dünyanın dört bir yanından gelip fabrikada tam zamanında buluştuğu ve stok maliyetini sıfırladığı, işte Washington'daki tek bir siyasi karar, yani bu tarifeler, sadece karları eritmekle kalmadı, 30-40 yıllık bir üretim felsefesini de sorgulanır hale getirdi.
Yani asıl hikaye kaybedilen paradan çok bir iş modelinin temelden sarsılması.
Tam olarak bu ve ABD'nin tarife hamleleri de durmuyor. Şimdi de elektrikli araç bataryalarının kritik bir bileşeni olan grafiti hedef almışlar.
Bu çok stratejik bir hamle gibi duruyor.
Öyle. ABD, Çin'den ithal edilen ve bataryaların anot kısmında kullanılan grafite %93,5 antidumping ve %67 telafi edici vergi getirdi. Bu rakamları basitçe tercüme edelim. Washington, Çin grafitini bir gecede kullanılamaz hale getirecek kadar pahalı kılıyor.
Amaç ne burada?
Amaç, batarya tedarik zinciri için bir ekonomik şok terapisi uygulamak. ABD şirketlere diyor ki, evet, Çin grafitinin haksız sübvansiyonlar yüzünden en ucuzu olduğunu biliyoruz. Ama biz onu o kadar pahalı hale getireceğiz ki başka bir yerden, tercihen Amerika'dan tedarik etmek dışında şansınız kalmayacak.
Çin'in bu alandaki hakimiyetini kırmaya çalışıyorlar yani.
Kesinlikle. Unutmayın, Çin, dünya grafit arzının %85'ini kontrol ediyor. Bu, ABD'nin bu hakimiyeti kırmak için attığı en net adımlardan biri.
Trump yönetiminin attığı adımlar sadece ticaretle de sınırlı değil, iklim politikaları konusunda da çok radikal bir karar aldılar.
Bu belki de günün en çok tartışılacak haberi, yönetim sera gazı emisyonlarının insan sağlığına zararlı olduğuna dair bilimsel bulguyu resmen yürürlükten kaldırdı.
Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Bu teknik bir detay gibi görünebilir ama aslında değil. Bu karar, ABD'nin temiz hava yasası uyarınca karbondioksit gibi gazları denetlemesinin yasal zeminini ortadan kaldırıyor. Bunun hemen ardından da arabalar ve kamyonlar için federal egzoz emisyon standartlarını kaldırdıklarını duyurdular.
Tepkiler ne oldu?
Çevre grupları kararı mahkemeye taşıyacaklarını açıkladı bile. Bu çok uzun sürecek bir hukuk savaşının başlangıcı olacak gibi görünüyor.
Gündemin bir diğer sıcak başlığına, yapay zekaya geçelim. Oradaki rakamlar ve gelişmeler de baş döndürücü. Anthropic adında bir şirket değerlemesini 380 milyar dolara çıkarmış.
Bu rakam gerçekten inanılmaz.
Anthropic son yatırım turunda 30 milyar dolar nakit topladı ve bu da şirketin toplam değerini bu seviyeye taşıdı.
Rakiplerinden farkı ne?
OpenAI ve Google gibi rakipleriyle yarışan şirketin sırrı, özellikle kurumsal müşteriler için kodlama konusunda uzmanlaşmış Claude Code adlı sohbet robotu. Şirketin yıllık geliri şimdiden 14 milyar doları bulmuş durumda. Bu, yatırımcıların yapay zekanın gelecekte yaratacağı ekonomik değere ne kadar büyük bir bahis oynadığını gösteriyor.
Anthropic'in ilginç bir yanı daha var. Sektördeki genel havanın aksine yapay zekanın düzenlenmesini savunan siyasetçilere 20 milyon dolar bağış yapacaklarmış.
Bu kendilerini sorumlu yapay zeka geliştiren şirket olarak konumlandırma stratejilerinin bir parçası. Biz o kadar güçlüyüz ki kendi kendimizi denetleyebiliriz ve hatta düzenlemelere yardımcı olabiliriz mesajı veriyorlar.
Bu arada yapay zeka arenasındaki rekabet sadece şirketler arasında değil, ülkeler arasında da kızışıyor.
Evet, Hindistan bu yarışta ben de varım demek için dev bir zirve düzenliyor.
Kimler katılıyor bu zirveye?
Meta, Google, OpenAI, Nvidia gibi sektörün bütün devlerinin CEO'ları Yeni Delhi'de olacak. Hindistan'ın amacı açık. Yapay zeka devrimini kaçırmak istemiyorlar. Hindistan Yapay Zeka Misyonu adıyla 1.14 milyar dolarlık bir bütçe açıkladılar.
Peki bu bütçe yeterli mi?
Dürüst olmak gerekirse bu rakam ABD ve Çin'in 10 milyarlarca hatta 100 milyarlarca dolarlık yatırımlarının yanında devede kulak kalıyor.
O zaman bu zirve bir gövde gösterisinden çok bir yatırım daveti mi?
Tam olarak bu. Hindistan, OpenAI'nin bir sonraki büyük araştırma merkezini Austin'de değil, Bangalore'da kurmasını sağlamaya çalışıyor. Dünyanın en büyük teknoloji yetenek havuzlarından birine sahip olduklarını ve 1.4 milyar insanlık dev bir veri pazarı olduklarını hatırlatıyorlar.
Bizde kas gücü yok ama beyin gücü ve veri var, gelin birlikte çalışalım diyorlar yani.
Aynen öyle. Bu yatırımların ne kadar kazançlı olabileceğine dair en somut örnek de SoftBank'ten geldi sanırım. Karlarını 5'e katlamışlar.
Evet, bu gerçekten de doğru atı oynamanın ne demek olduğunu gösteren bir örnek.
SoftBank'in 9 aylık karının 20.7 milyar dolara fırlamasının tek bir sebebi var. ChatGPT'nin geliştiricisi OpenAI'ya yaptıkları yatırımın değerinin patlaması. Bugüne kadar OpenAI'ya yaklaşık 35 milyar dolar yatırdılar ve sadece bu yatırımın kağıt üzerindeki getirisi 20 milyar dolara yaklaşmış durumda.
İnanılmaz bir getiri. Son olarak bölgeden bir ekonomik veriye bakalım. Malezya ekonomisi beklentilerin üzerinde bir performans göstermiş.
Evet, bu da bölgedeki olumlu bir gelişme. Malezya ekonomisi geçen yıl %5.2 büyüyerek hükümetin %4,4.8'lik hedefini aştı.
Büyümenin motoru ne olmuş?
Özellikle yılın son çeyreğindeki güçlü iç talep ve ihracat performansı bu başarıda kilit rol oynamış. Merkez Bankası bu pozitif ivmenin bu yılda devam etmesini bekliyor.
Hizmet ve imalat sektörleri ekonominin lokomotifi olmaya devam ediyor.
Görünen o ki Asya'da ve dünyada hem siyasi hem de teknolojik fay hatları hareket halinde. Bir yanda ulus devletler kendi sınırları ve çıkarları için giderek daha sert bir rekabete girerken, diğer yanda yapay zeka gibi sınır tanımayan teknolojiler bütün kuralları yeniden yazıyor. Belki de önümüzdeki dönemin en büyük sorusu bu iki zıt gücün etkileşiminden nasıl bir dünya düzeni çıkacağı olacak. Herkese iyi günler dileriz. Yarın yine görüşelim. Biz burada sizi bekliyoruz.